Yıllardır Filistin topraklarını işgal eden, zulmeden ve bütün maddi manevi varlıklarını gasp etmenin barbarlığını gösteren İsrail, yedi Ekim'den bu yana altı aydır her türlü insani, İslami değerleri yok ederek merhameti ve insanlığı adeta insanlık gündeminden çıkararak Filistinli kardeşlerimize bir soykırım başlatmıştır. on iki binin üzerinde çocuğumuzun hunharca katledildiği, otuz bin insanın mazlum, mustazaf ve Müslüman olmaktan başka hiçbir suçu olmayan Gazze'li, Filistinli kardeşlerimizin soykırıma tabi tutulduğu bu vahşet karşısında ne yazık ki dün insan hakları havariliği yapanlar, çocuk haklarından dem vuranlar, kadın haklarından bahsedenler sağır, kör ve dilsiz kesilmişlerdir. Elbette ki ihtiyar dünya bu zulmü, bu vahşeti, bu barbarlığı bir yere kaydedecektir. Ama daha önemli bir kayıt da adili mutlak olan Cenab-ı Hakk'ın kaydıdır. Cenab-ı Hak hiçbir zalime bugüne kadar ihmal etmemiş, sadece mühlet vermiştir. Bu mühleti anlayamayanlar, gücü elinde bulundurup güce tapınanlar karşısında kendisini kazandı zanneden ahmaklar hem dünyada hem ahirette kaybettiklerini yakın bir zamanda görecekler. Fakat bugün o mazlumların, o mağdurların, mustazafların, o körpecik yavruların yanında yer alma adına onurlu bir direniş gösteren, insanlığın, değerlerin, merhametin, şefkatin, yiğitliğin, mücadelenin ve kıyamın en güzel örneklerini veren kardeşlerimiz için onların yanında yer almamız ve onların yanında yer aldığımızı gösterme adına bir günlük kazancım Gazze'ye kampanyasını destekliyor ve bütün kardeşlerimizi bu desteğe çağırıyor, yardımlarını bekliyorum. Cenab-ı Hak Dünyada tarafımızı gösterme, ahirette de inşallah sorumluluktan kurtulmamıza vesile eylesin.